Arkadaşlar merhaba, bugün serim, e, serimizin birinci bölümü. E, otuz beş K olacak Veysel. E, takipçim beraber otuz beş K yapacağız. Hesabını da şöyle göstereyim. Yani yirmi kupa kaldı otuz beş kalmasına. Yani yedi bin üç ve üç zafer, tek zafer, solo zafer iki bin, duo zafer iki bin. Yani üç ve üç zaferi güzel. Hesabını da şöyle göstereyim. Yani bayağı on levelleri var. Daha yani mesela Evey'de, Janet'te falan çok rahat bir K yapabilir arkadaş. Sonra Surge'ü bir K yapabilir Kaya Savaşı'nda. Max'i bir K yapabilir Colt'u. Janet hele çok basit. Hesabı bayağı güzel yani. on levelleri var. Ama bu hesaba bir K'da bir K'larda yakışır. Neyse, videodan sonra bakalım bir Veysel'in hesabına otuz beş K olduktan sonra işte. Arkadaşlar bugün ilk sesli videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Eğer saçmalıyorsam yani kusura bakmayın. Ya şu bulu keselim Veysel, gel. Tamam, bu G G galiba bu. Bu inşallah yani. Heh, öldü. Tamam, bu da G şey kalmış. Bana sal Veysel. Keşke bana salaydın, ultim dolar, neyse. Sıkıntı değil. İnşallah Veysel'e otuz beş K yapacağız ya Allah'ın izniyle. Şöyle bir ulti atayım. Öldüm. Vallahi kötü oldu ya. Ya Veysel taşır ya. Vallahi videoda biraz heyecanlanıyorum arkadaşlar, oynayamıyorum. Kusura bakmayın eğer kötü oynuyorsam. Yorumlara <laughs> noob Yusuf yazmayın sonra. Ee, tamamdır. Şu. Arkadaşlar eğer sizi de videoya almamı istiyorsanız yazın. Ya yirmi K falan almam. yirmi beş K, otuz K, otuz beş K alırım. kırk K, kırk beş, zaten elli K'yı almamam diye bir şey yok. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Sizinkini de alayım. Son böyle yirmi otuz kupa kal kalınca beraber kasalım. Hesabınızı da değerlendiririm. Bakarım hesabınıza. Adam bu kupada dönüyor ya. Vallahi oyun iyice yani. Çok kötü bir hale almaya başladı. Ee, Vallahi Veysel, Veysel sattın Veysel. Tamam, ben ölmeyeceğim. Sıkıntı yok. Tamam abi. Çok iyi birincilik gelecek. Çok çok güzel. Tamam. iki maç kalıyor galiba.
Hemen şuradan şu yükü alalım. Aynen, hadi Veysel al onu.
Ben de gittin sandım.
Tamam, çok güzel. Şu yükü de alalım. altı yük olduk. Şu arkadaşı bir kesersek, ifadesini alırsak çok iyi olur da. Yok yok. Gerek yok o işlere. Ölmeyelim altı yükte de valla kenarlara çıkmamız lazım. Sesli olaydık Veysel'le konuşurduk da. Tamam, çok iyi. Şu aşağı takıma da bak. Gel Veysel. Çok çok iyi. Tamam Veysel, sakin ol. Veysel de heyecanlandı herhalde videoya çıkınca. Şu arkadaşı bir keselim. Tamam, Veysel de Crow'u kesmiş. Çok çok iyi. Tamam, birincilik geliyor ya. İnşallah. Tamam, birinciyiz, birinci çok iyi. Ya Veysel onu kesmiş. Şu yukarıdaki adama gideyim. Ya, tamam. Şunu da keselim. Ee, otuz beş K gelmedi galiba. Daha şey var. Bir kupa mı kalıyor? Öyle bir şey oluyor aynen. Aynen, son maç. Tamam. Hadi otuz beş K maçı. Hadi inşallah bir aksilik çıkmaz. Veysel otuz beş K yaparız. Veysel şu yandaki kutuyu al gel hemen. Ben de şunu alayım. Yani level düşük olduğu için biraz hasarımız düşük ama olsun. Tamam, çok iyi. Abi otuz beş K maçı mı geliyor be? Hadi inşallah. Evet. Of, çok çok iyi. Double kill mi? Veysel onu bana sal diyeceğim de keşke alaydın onu Veysel ya. Tamam, çok iyi Veysel. Tamam, Tomar yedi yüz elli üç öldürdü Veysel. Çok çok iyi. Tamam, ben şuradan bir yük al, şu yük diyorum. Şunu bir alayım. Şu arkadaşları bir ifadesini alalım değil mi?
Ve abi otuz beş K mı geliyordu? otuz beş K gelecek mi? Gelecek mi? Hadi. Hadi şu, şu adamı öldürelim. Aman diyeyim Veysel. Satma maçı. Son maç. Anasını satayım. Adamlar son maç olduğunu anladı herhalde de. Tamam, kaçışı yok ya. Yapacağız yapacağız. Ve otuz beş K geldi be. Hadi abi birinci olalım. otuz beş K maçında da birinci olmadık demeyiz hadi. Ya tamam, şu yükleri almayacağım. Direkt öldürüyorum şunu. Öl kankam öl. Ve abi otuz beş K geliyor. otuz beş K hayırlı olsun. Kulübe de yazalım. Veysel otuz beş K oldu. İnşallah ben de bugün otuz sekiz K olurum. Şöyle kısaca bakalım Veysel'in hesabına. Evet, otuz beş K. Mustafa Eğilmez'in kulübünde. Ee, yedi bin üç yüz üç zaferi var. Tek zaferi iki bin, solo zaferi. Çift zaferi de yani iki bin sayılır zaten. yüz maç kalmış onda yapar bu arkadaşım. Bir mücadele zaferi olmuş. Yani hesabı güzel. O, bayağı on levelleri var ama kankam kendini biraz geliştirmen lazım yani. yirmi beş yirmi altı rankla yetinme, böyle daha yüksekleri dene mesela. Yapılabilecek en kolay karakterleri bir K dene mesela. Janet, Eve çok rahat bir şekilde yaparsın. Max, e, Surge'ü Kaya Savaşı'nda Colt'u yapabilirsin soygunda falan. Zaten üç üç zaferi de arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksek Veysel'in. Yani genel olarak Veysel'in hesabı güzel ama yani biraz rankları düşük. Bir K yapması lazım yani otuz beş K'ya göre. Eline sağlık Veysel, yani güzel güzel oldu. Bana da video konusu çıktı. Mega'yı açıyor. Aç bakayım ne çıkacak. Arkadaşlar dediğim gibi eğer sizin de maçlarınızı almak istiyorsam, e, videoya çıkmak istiyorsanız e, kanala abone olup like atarsanız sizi de videoya alırım. Yorumlara yazarsınız.